Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Ee, logo yapımını göstereceğim bugün size. Arka planımız siyah. Gradient tool'umuzu aldık. Buradan gri tonlarında bir renk seçtik ve burayı boyadık. Sonra ellipse tool alıp buradan buraya bir daire çizeceğiz. Daireyi çizdikten sonra Rasterize Layer diyoruz. Daire katmanımızın üstüne tıklayıp sonra buradan istediğimiz bir rengi seçip dairemizi boyuyoruz. Sonra Blending Option seçeneklerimizi açıyoruz. Stroke diyoruz. Buradaki değeri ben sekiz veriyorum. Sonra Inside diyoruz. Color'ı gradient seçiyoruz. Buradan deminki koyu renk bir kırmızı seçip OK diyoruz. Daha sonra buradan Reflected, Diamond, ben Reflected'i seçeceğim. Sonra Revise diyeceğim sonra da. Burayı da doksan derece olarak belirleyeceğim. Daha sonra ise Gradient tool'umuzu seçiyoruz burada. Burada da yine aynı rengi seçiyoruz. Koyu kırmızı. OK diyoruz. Gene Reflected deyip Reverse seçeneğine tıklıyoruz ve buradaki scale değerimizi yüzde elli yapıyoruz. Sonra Bevel Emboss diyoruz. Sonra Bevel Emboss diyoruz. Buradaki değeri bin yapıyoruz. Burayı elli olarak veriyoruz. Burayı ise yüz. Ee, daha sonra nerede Inner Shadow'a geçiyoruz. Distance'i sıfır, ee, çoku yirmi, size ise otuz olarak veriyoruz. Burayı da bu seçeneği seçiyoruz daha sonra. Bevel Emboss'ta Contour'ı seçip buraya da aynı değeri şey veriyoruz. Daha sonra Drop Shadow. Buradaki değeri gene sıfır yapıyoruz. Burayı otuz beş, burayı da otuz beş veriyoruz. Buradaki değerleri, yani seçenekleri istediğimizi yapabiliriz. Hangisi hoşunuza giderse. Ben gene buna tıklıyorum. Şimdi ee, yazımızı yazacağız bu şeklimizin içine. Ee, ben U yazacağım.
Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Hemen rengimizi siyah yapalım. Kontrol T ile büyütelim yazımızı ve taşıyalım. Daha sonra buradaki e, uyguladıklarımızı Blending Options'ta yazımıza da vermek istiyorsak Copy Layer Style deyip yazımız, yazı katmanımızın üstüne sağ tıklayıp Paste Layer Style deyip yazıya yuvarlak şeklimizde verdiğimiz değerleri, e, şekilleri veriyoruz. Sonra buradan stroke'u kaldırıyoruz. Sonra üç olarak veriyoruz burayı ve Hue deyip yuvarlağımızı renk verebiliriz. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler.